Ama Ömer konuşmuyor ki.
He?
Ömer utanıyor.
Niye?
<laughs> Ama utanma lan bu kadar.
Hakan neredesin?
Hakan harbiden sen hayırdır? Ömer, Hakan, Hakan yedik dedim ha.
Oha Hakan.
Biliyor musun? Yemin ediyorum görmedim Hakan'ı.
Ben varken yemeyiz.
Hakan'ı görmedim.
Dikkat buna. Kaledeyim.
Bu ne o ya? Gegenpress yaptı adamlar kaleye.
Ha ne yapacaksın orada? Gol mü atacaksın sen?
Uh. Dikkat.
Beyler dikkat buna.
Hakan dur.
Dağıldı kale yani.
Kaledeyim. Hakan vur.
Berk uzaklaştır ona.
Helal Ömer.
Çık!
Lan var ya nitrom olsa.
Orta, orta açın. Ben de kontrol ettim.
Bu da adam. Helal sana be.
Helal. Aç ortayı.
Ömer.
İzle.
Oyun bozuldu.
Bir daha. Hakan bunu vuracaksın ama.
Hakan.
Ters kaldım ya.
Tersten köşe vuruşu yapacak.
Dikkat.
Kaledeyim.
Fake attım.
Dikkat. Hakan. Helal, sektirmedin onu.
Gel.
Hadi bakayım çıkın.
İçerideyim.
Geldim.
Ömer vuruz.
Aa, pardon lan.
Aman diyeyim. Hata ettim.
Hakan sende.
Girmedi, girmedi, girmedi. İkinciye vur. Hakan ikinciye vur.
Vuracak bir durumda değildim ya.
Vuracaksın işte.
Belki vur ileriye onu.
Vuramıyorum.
Çık.
Helal. İkinciye. Ben de.
Hakan bir daha.
Ömer.
Yeşil saksıdakini siyaha geçiriyoruz. Bak.
Tamam.
Abi bana bumpladı.
Bak. Yine patladım.
Helal.
Ben patlayıp patlayıp geliyorum beyler.
Ah.
Siz kafanıza takmayın. Of. Bende mi? Bende.
Sende.
Hadi bakayım. Vurdum. Vur. Dikkat edin. Çık Hakan. Patla. Oğlum ben bu adamı bulacağım. Tomari. Bana oynuyor sürekli ha.
<laughs>
Şaka yapmıyorum ya. Oyun başladığından beri o beni patlatıyor. Oynamıyor oyunu, bana kilitlenmiş. Benim halı sahalarım gibi. Vur. Çık. Hakan böyle bir şey yok ama ya.
Hakan ne yapıyorsun kanka?
Ömer vur.
Oğlum vuramıyorum ki. Ben de.
Ya ben... A... Yine Tomari. Dur. Dur şimdi ben o Tomari'ne neler yapacağım. Vur.
Ömer.
Yokum geldim.
Adamı bampladım, vur.
Hakan bırak. Abi bana niye çarptın ki?
Ben çarpmadım bak. Yalan konuşma.
O bu Tomari yine hızla geliyor. Helal. Çık Ömer.
Sal.
Ne sal Hakan. Çocuk önünde sal diyor ya. E, Hakan vur lan.
Bozdum oyunu.
Dön. Dön. Helal Hakan. Adam yine bana kilitlendi ya.
Hadi be.
Koşuşturuyor. Ömer vur lan. Helal sana be. Hakan hadi. Beyler gol çıkartamadık. Hadi. Ben de. Vur.
Ah!
Helal lan. Vurdu ama onu. Helal. Bir daha. Abi. Gideyim.
Allah.
Çıkın. Ben de. Introyu bana bırakın. Bak neler olacak şimdi.
Patlattı beni Tomori şerefsiz ya.
Ömer dikkat. Ömer kale.
Ben kaledeyim.
Uçuyorum ben buna. Dikkat edin. İkinciye vurdu.
Sektirme.
Helal.
Çık.
Vur ona.
Vur Ömer. Helal.
Abi.
Helal.
Helal. Helal.
Bir gelmişim arkadan var ya, belki atamasam bendeydi zaten.
Tut satın. Çok sinirlendim Tomar'ına.
Hakan topa git.
Dikkat. Ömer dikkat geldiler.
Kaledeyim ben.
Tamam. Bravo Hakan. Saldırı var.
Vur.
Ömer çıkma sen kaleden. Ömer. Allah seni ıslah etsin. Vur Hakan. Dikkat.
Bana vuruyorlar abi.
Ömer kaleye girsen. Kaleye girsen ben buna karşılayayım. Ha çık.
Şef. Ya.
Beyler dön. Dön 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 dön.
Oğlum nitro yok, bir şey yok ya.
Çok acil.
Ben de.
Tamam dur ben ona yetiştim dur.
Oh.
Alın.
Easy. Hem de ben iki şey birden düşmüşüm ya.
Ben bayağı düştüm ya.
Ben de bayağı düştüm ya.
İki, iki küme birden düşmüşüm ya. Kalede biri.
Abi şu maçı yenelim mi ya?
Beyler dikkat.
Hayda. Bana niye çarpıyorsun kanka gelip ya?
Ben çarpmadım.
Ben de çarpmadım.
Hakan sen çarptın kardeşim.
Helal. Helal. Ömer uzaklaştı. Helal. Hakan git devam et. Sürün.
Hakan vur.
Ay ananı sikeyim ya.
Hadi be. Tutuyordum lan.
Diyorum ya. Ucundan kaçırdın.
Hakan kaleye gir.
Pardon.
Kaleye gir diyorum. Geliyorsun nitromu almaya çalışıyorsun. Nasıl bir adam oldun sen ya?
Abi
Durun ben de ikinciye ben vuracağım. Dur. Hakan abi şu topları köşeye çarptırarak vurma. Direkt düz.
Süper vurdum ya. Al işte ben bunu nasıl?
Gel.
Ne nitrom var ne bir şeyim.
al o zaman.
Yok yok, almak için en kötü ortaya gitmem lazım. Top bizim buradayken nasıl ortaya gideyim ben?
Oğlum o, onun zamanları çok ayarlamak çok zor değil ya. Hadi onu atın.
Vurun biriniz. Hakan yine makarada. <coughs>
Sen bir orta aç da ilk önce.
Hakan sende.
Hakan tek.
Bak adam yine geliyor kaleye, sonra Hakan.
Tamam. Direkt vuracaksın. Al. Bu kadar basit. İlla böyle kurtaracağım topu ya. Abi tüm nitroları da aldılar bu arada ya.
Harbiden ya.
Hadi vurun. Son, son var gücümle vurdum. Aha! Hakan bomboş vur. Allah seni ıslah etsin.
Hakan kanka ya.
Ömer, Allah Ömer seni de ıslah etsin.
Dümdüz at diye bıraktım, daha ne yapayım ben ya.
Vurun.
Al.
Diyor ya. Götün yırtmasam.
Ben orada var ya, yemin ediyorum gol sevinci yaptı yapıyordum. Bir anda top bana doğru geliyor.
<laughs> Tam atamadım da harbiden bilerek yapmadım.
Öldüm ya sinirden.
O atamadım da önünüze de gelmişti, atabilirdiniz ya.
Bilerek yapmış olamazsın oğlum. Lan
Önümüze gelmedi oğlum. Üç adam vardı benim önümde.
Hakan yüzde yüz goldü diye ben klavyeyi mouse'u bırakıyordum hatta. Çünkü dedim ona Hakan atar yani bu herhalde.
Harbiden atmam lazımdı ya da ama. Ben de.
Beyler hadi. Helal. Ömer içeride sıkar.
Hakan bir kere daha dokun lan.
Adam şeyde ya. Kale.
Ağzına ağzına sıçtıklarım ya.
Beyler kale boş.
Vur Hakan. Hadi çık. Hata yaptılar. Biriniz vurun. Hakan çık vur. Ömer dikkat et. Kalede kal. Hakan vurur musun? Hakan yürü.
Ya bir durun abi. Bir durun.
At.
Be. Beyler yavaştan bir çıtırdan dokundum. Uf. <laughs> Ömer adamsın. Sen ne ara geldin oğlum kaleye?
Helal.
Adamsın. Adamsın. Çıkın. Abi nitromu aldı ya göt. Vur.
<laughs> At helal olsun. <laughs>
Bak bak olaya bak. İnanılmazdı.
Şunun öncesini görmeleri lazımdı.
Çok iyi gitti Hakan. Dokun. Dokun.
Helal.
Helal.
Ömer dört kurtarış yapmışsın, helal olsun.
Yerde Ömer kurtarış yapmış. Ben görmedim, tamam mı? Top aramızda kaldı. Kalenin önünde kaldı. Ömer hatırladın mı pozisyonu?
Evet. Hakan vur.
Hakan!
Kaledeyim.
Pardon Ömer. Yemin ederim görmedim.
Şey seker diye kaleye geçmiştim. Ben de.
Allah kahretmesin. Dön. Hakan Nitro'yu aldın. Kaleye gir direkt.
Kaledeyim ben. Kaledeyim ben.
Tamam. Dur. Ömer dikkat et. Uçtun ona.
Ömer çık kaleye geçiyor. Adam
Bak geldi direkt.
felaket geldi.
Bakın beyler yine iki kişi aynı yerdesiniz. Ama hani
Kanka, bu golde iki kişi aynı yerde olmamızın bir problemi yok. Ha, haklısın, iki kişi aynı yerde olmamamız gerekiyor.
Berke bende.
Bıraktım. Vurun. Biraz arkaya doğru ama vurun.
Abi bump yedim.
Aa!
<laughs> Hakan'a bak. Aa!
Ömer. Allah kahretmesin. Bu nasıl bir nitrosuz var ya, o kadar kötü psikolojide oluyorsun ki. Beyler. Hakan vur ona. Ömer. Adamsın. Ömer'in kurtarışlar var ya.
Beyler şu maçı bir uzatmaya götürelim biz durun. Heh. Ben gidiyorum topa.
Arkandayım.
Top nasıl böyle geldi ya?
Çok iyi. Bir kişi daha var.
Hadi. Ulan var ya.
Ben döndüm.
Dönüyorum. Ömer dur. Çıkma hiç.
Ben de
Bıraktım. Vurur musun bir daha?
nitrom yok ama deneyeceğim.
Olsun, iyiydi.
Hadi be.
Dönün. Hadi.
Oğlum. Kaledeyim.
Helal Hakan.
Helal Hakan. Çıkart bizi Hakan. Bu cendereden çıkart bizi. Dur geldim.
O gol.
Tam bana vurdu. Ben dönüyorum. Hakan adamsın. Uçayım mı buna?
Dön. Dön.
Hakan bırak.
<laughs> Pardon. Berk hadi at onu.
Çok açtım, çok açtım, çok.
Çok açmış.
Çok.
Bir daha alın. Alın, alın.
Nitron yok Hakan. Helal be.
Of be. Sonunda ya.
Kafayı yedirttiler ya.
Artık çıkalım.
Artık yeter.
Elinize sağlık.